Sevgili dostlar merhaba. Verimlilik Derdimiz serisine devam ediyoruz. İşlerimin yoğunluğundan dolayı birkaç gün yayın yapamadım. Yayınlarımıza devam ediyoruz ve devam edeceğiz bundan sonraki süreçte de. Sevgili dostlar, ilk olarak ne demiştik hatırlarsanız, işimize uygun ehil insanların yerleştirilmesi ve ihtiyaç olan durumda rotasyonun uygulanması. İkinci olarak 5S, yani temizlik, tertip, düzen ve bunun standartlaştırılıp disipline edilmesi. Bir üçüncü kavram olarak da israfları tanımlamıştık ve israflarla ilgili neler yapılabilir demiştik. Evet, bunları yaptık, israfları da yaptık. Peki acaba gözümüzden kaçan bir şey var mı? Gözümüzden kaçan bir konu oldu mu diyerekten benim gene hazırlık süreciyle alakalı şu aklıma geldi. Şirketlerde maliyet muhasebesi konusu tam olarak işletilemiyor. Evet, belli maliyetler çıkartılıyor. Bunlar genelde üretim programları üzerinden işletiliyor. Fakat maliyet muhasebesi dediğimizde bu maliyet muhasebesinin muhasebeci, yani mali müşavirler tarafından değerlendirilmesi ve hatta mali, mesela bir makinanız var. Bu makinayla alakalı bir bakım yapıyorsunuz. O bakım yaptığınız zaman bunun faturasını işliyorlar maliyet olarak. Fakat oradaki bekleme süresi maliyete yansıtılıyor mu? Mesela bir taksiye biniyorsunuz. Taksiyi bekle dediğinizde beklediği zaman para yazıyor. Yani bunun gibi. Onun için maliyetler inanın çok kontrol altına alınması gereken şeyler. Bizim genelde gördüğümüz iş hayatında ön muhasebe vardır ya da muhasebe birimleri vardır. Ön muhasebe ve muhasebe birimi haricinde belki birkaç firmada bir kişi maliyet muhasebesiyle ilgilenir ama bu da bizim dediğimiz gibi hani mühendislik bakış açısıyla işte nelerin maliyetlendirilmesi konusu irdelenmiyor diye düşünüyorum ben. Eğer israflardan gözünüzden kaçan bir şey varsa maliyet muhasebesi birimiyle bunu böyle çok daha üst seviyede maliyetleri kontrol altına alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle düşünün, belki de gerçekten para kazanmıyorsunuz ya da fazla kazanıyorsunuz ya da eksik bir karlılık sistemi de olabilir. Kontrol etmenin, kontrol altına almanın hiçbir sakıncası yok. Çünkü buradaki maksat verimlilik. Kontrolünüz altındaysa ancak verimli diyebilirsiniz. Rakamların ne olduğu, sadece fatura girişleri, cari hesaplar üzerinden fatura girişleriyle maliyetlendirme, işte satış fiyatı da budur. Yani böyle bir kaba sistem ya da böyle bir sistem olamaz zaten. MRP, ERP ya da belli üretim planlama programları üzerinden yapılan maliyetlendirmelerde de biz bazen birçok şeyin maliyete yansıtılmadığını görüyoruz. Mesela ben biraz daha Fazla bir şekilde bu işi biraz abarttığımda yapmadıklarımızın da maliyeti var diye düşünüyorum. Bunu dediğim zaman bazen firmalarda ya işte yapmadık, evet maliyetlendirelim dediğimizde böyle biraz bir farkındalık artıyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz, ya nasıl, hadi çalışalım falan, böyle bir güzel bir sinerji oluşuyor. Birçok yönden faydası var. Maliyet muhasebesi biriminin kurulması gerekiyor şirketlerde. Biz bunu tavsiye ediyoruz şirketlere. Bursa İş Dünyası, verimlilik derdimiz, maliyetlere ve israflara biraz odaklanmak gerekiyor. İlerleyen süreçte işte satın almadan üretim süreçlerine kadar, üretim sürecinden sonraki sevkiyat ve lojistik süreçlerine kadar hepsine sırasıyla değineceğiz. Bu serimiz devam edecek. Verimlilik derdimiz. Hoşça kalın, sevgiler.